Beni takip eden güzel dostlarım, size gelsin bu parça benden. Mehmet Bozkoyun'dan sizlere armağan ediyorum. Sevda yazdım karaladım, dert kapısı araladım. Sevda yazdım karaladım, dert kapısı araladım. Avcı oldum yaralandım, sen ağlattın canım benim. Avcı oldum yaralandım, sen ağlattın canım benim. Şenel artık sevmeyecek, sevmek nedir bilmeyecek. Gayrı yüzü gülmeyecek, sen ağlattın canım benim. Gayrı yüzüm gülmeyecek, sen ağlattın canım benim. Sevda yazdım karaladım, dert kapısı araladım. Sevda yazdım karaladım, dert kapısı araladım. Avcı oldum yaralandım, sen ağlattın canım benim. Avcı oldum yaralandım, sen ağlattın canım benim. Şenel artık sevmeyecek, sevmek nedir bilmeyecek. Gayrı yüzüm gülmeyecek, sen ağlattın canım benim. Gayrı yüzüm gülmeyecek, sen ağlattın canım benim.
Şeker gibi. Köy İzmir'i evet nasıl?